Sapık! Sen niye ara geldin oraya oturdun? Sıkıştık yani ya. Tarık'ın kucağında oturuyorum.
Fikret abi, istersen ben geçeyim oraya. Ben onun kirvesiyim, bana bir şey olmaz.
O nasıl laf lan?
Bana nikah düşmez manasında.
O nasıl laf lan?
Azmi amca, sen hangi ara gelip oturdun ya oraya? Nereye gidiyorsun sen?
Yıldız elinden geçiyor mu?
Nazmi emminin şu an yaşadığı kafanın yarısını yaşamak için zamanında servet harcadığımı bilirim Tarık.
Şuradan 5 kişi alır mısın?
Aha bizimkileri de ödüyor.
Ya ne diyorsun Nazmi amca? Ayıp ediyorsun ya. Ne doğru yeri, ne parası. Sen gel şimdi biz de güzel bir kahvaltı yapalım. Ben seni bırakırım sonra.
Buralara yıllar sonra ilk gelişim. Birinin sırf sizi gördü diye sevinmesi tarifsiz bir his. Ne oldu be anne? Sadece ben geldim işte. Ne var bunda bu kadar sevinecek ha baba? Hiç kimsenin seni sevemeyeceği kadar seven insanlar var burada biliyorsun. Toprağa değil, o toprağın üzerine basanları özlüyorsun.
Tamam lan! Daha fazla dövme oğlum, o benim oğlum. Geçin, geçin yavrum, haydi açsınız.
En güzel yemekler yapılıyor, en güzel yerlerde ağırlanıyorsun. Ve bunlar sırf sen geldin diye. Bir telaş var etrafta. Kendini rahat hissetmen için büyük bir telaş.
Sen kimin oğlusun?
Ahmet'in.
Ha, senin baban var ya baban. Çok pis bir adamdı. Hesap.
Çok sevdiğim bu insanlara duyduğun özlemin adı o şehrin adı oluveriyor. Ve ben bugün bu kadar çok sevdiğim insanlara ufak bir sürpriz yapmaya geldim.
Bak oğlum ben öyle geri kafalı falan bir adam değilim tamam mı? Tam tersi açık kafalıyım ya. Aç beni oku onu söyleyeyim yani ben sana anlatabiliyor muyum? Evleneceksen evlen. Ben böyle şeylere hayatta karışmam. Niye karışayım zaten? Yalnız kimin kızıdır, neyin nesidir, kimin fesidir bilmek lazım. Kim bu kız?
Marika ile ben Letonya'da aynı şirkette çalışıyorduk. Sonra...
Anlatma sonrasını. Koskoca Sivas'ta bütün kızlara kral mı girdi de bu ecnebi gelin diye tutturdu.
Ya hayat onun hayat. Bize ne ya?
Ya kızın adını bile söyleyemiyorum ben. Ne demek bize ne? Kız elindeki gelin. Allah Allah!
Bak şimdi. Letonya nerenin kazasıydı ya?
İstanbul'dan uçağından 3 saattir. Başkenti Riga'dır. Deniz iklimi nemlidir. Kışlar en yüksek geçer.
İsmail abi, kız Müslüman mı?
Fikret sana ne? Kız Müslüman veya değil, sana ne?
Fikret abiye gider yaptığına göre kız Müslüman değil hacılar.
Güder yapmak.
Kız Müslüman ya da değil, sana ne? Birbirlerini sevmişler bize.
İsmail abi.
Ne lan?
Ona sana ne diyorum, buna bize ne? O zaman senin canını sıkan ne?
Şimdi bizim şirketin Letonya'daki şantiyesi bitti. Marika'yı İtalya'ya yollayacaklar, beni de Türkmenistan'a. Aynı ülkede kalmamızın tek şartı baba, bir an önce evlenmek.
Bir ay önce.
Hı?
Bir ay önce.
Yok, yani bir an önce.
Katotopark, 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 çeto, katotopark, katotopark.
Hazırlıksız yakalandık. Daha önceden haberimiz olsaydı etraftaki alacaklarımızı toplar, biz o düğünü yapardık. Kontrataktan gol yedik. Şimdi bayram bayramda kimden para isteyecek hiç.
Her kuşun etini yedik İsmail. Çok şükür her kuşun etini yedik. Aman gene sallama kıdığını gerdanını, yerlere dökme.
Aman aman.
Aman dedirttiğin şeye bak İsmail. Oğlan kaç senedir yurt dışında çalışıyor. Elbet bir kenarda birikmişi vardır. Bırak kendi yapsın düğününü.
Bana bak! Bak oğlum.
Bizde erkek babası oğlunu sünnet ettirir, okutur, askere gönderir, sonra da evlendirir. Bizde böyledir. Küçük kıyı yerinde İsmail oğluna bir düğün yapamadı dedirtmem ben kimseye. Madem 10 günümüz var, ben bu düğünü yaparım.
Şimdi baba biz daha sade bir nikah düşündük.
Ya sen ne düşünüyorsun? Senin düğünün mü? Niye düşünüyorsun? Düğün benim düğünüm artık ya. O iş bende. Sen Letonya nasıl? Onu anlat bana. Havalar mavalar nasıl anlat bakayım.
Tamam baba madem sen öyle diyorsan.
Ben diyorum ki dostlar, biz bu düğünü 10 güne yaparız.
Hah, bir şekilde kıvrılacak kıvrılacak. Ucu bizim elimize tutuşturulacak diyordum. Aha.
İsmail abi, sen düğün 10 güne yaparız deyince ben de bir bildiğim var sanduydum.
Bir bildiği var oğlum adamın. Nasıl dostlarsınız siz? Adam bize güvenerek kendi oğluna güderi yapmış. Güderi yapmak nedir Çeto? Ağzıma doladın yani.